Twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley.
Merhaba, merhabalar arkadaşlar, merhabalar kardeşlerim. Yepyeni bir duyuru videosu ile birlikteyiz. Evet kardeşlerim, bu duyuru videosu yarın gelecek videoları size belirteceğim. Ve evet kardeşlerim, yarın bugünkü gibi yani video gelecek. Adımız Reşad Gamer. Yani kanalımıza iyi gidiyor. Yani görüntülemekler de çok iyi gidiyor. Yani inşallah kanalımızı iyi yerlere taşırız. Evet kardeşlerim, size diyeceğim şey yani yarın saat aynı dünkü vakitteki gibi saat 9'da gelecek ilk video. Sonra ikinci video ben sabahleyin çekeceğim. İkinci videoyu da ama sonra okuldan geldiğim zaman atmayacağım. Bir 8 vakti olduğunda yükleyeceğim yani. İnşallah böyle iyi devam ederiz. Yani daha erken de indirebilirim videoyu. Bakacağız nasıl işimiz yar olursa. Evet kardeşlerim, yarın NBA oynayacağız yine 2K13. İlk önce bitireceğiz. Ve biliyorsunuz şampiyon Stephen Curry oldu üçlük yarışmasında. Ben de biliyordum ki Stephen Curry olacağını ve Stephen Curry oldu. Evet kardeşlerim, şimdi iki sayılık yarışmada bakacağız kim olacak. Sonra smaç yarışması var. Orada da kim kazanır bakarız. Smaç yarışmasına Curry'i almam çünkü hala smaç için biraz daha boyu yok. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yarın 9'da ikilik yarışması. Sonra ben iki sayılık yarışması. Sonra ben smaç yarışmasını çekerim ama okuldan geldiğimde boş vaktim olduğunda yüklerim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.